Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte bedelli sermaye artırımı onaylanan ve gerçekten de potansiyelinin yüksek olduğunu düşündüğüm bir şirketten bahsetmek istiyorum. Şirketimizin adını hemen söyleyelim öncelikle ve daha sonra da detaylı anlatımına geçelim. Şimdi öncelikle şirketimizin adını söyleyelim. Şirketimizin adı Gedik Yatırım, e, aynen Gedik Yatırım Menkul Değerler. Ben yanlış söyledim zannettim. Evet, Gedik Yatırım Menkul Değerler şirketinden bugün bahsedeceğiz. Şirketin bedelli sermaye artırımına onay gelmişti. Yani onayın geldiği tarih bakın burada e, daha şöyle bakacak olursak on üç e, Aralık'ta gelmiş bu kap haberi. Yani daha öncesinden de geldi tabii ki. E, bu kap haberine göre de bakın e, baktığımız zaman yirmi sekiz Aralık'ta rüçhan haklarının bitiş tarihi var. E, buna göre de siz eğer bu hissedeyseniz yirmi sekiz Aralık tarihine kadar da rüçhan hakkını satmalısınız ya da rüçhan hakkıyla birlikte de nakit bulundurmanız gerekiyor ki ya bedelliye katılacaksınız ya da bedelliye katılmayacaksınız. Ama rüçhan e, hakkı, haklar şirkete gidiyor. Bunu da e, söylemiş olalım. Bu anlam, yani bunlara dikkat edin. E, burada e, şirketin bedelli onayı gelmesi aslında şirketin de bir anlamda önünü açtı diyebiliriz. Çünkü şirketin beklenen bir haberiydi bu ve bu bedelli sermaye artırımı geleceğinden dolayı da e, şirketin gerçekten de fiyat hareketlerinde kısıtlamalar görmüştük. Bedelli gelir gelmez zaten bakın şöyle bakacak olursak haftalık anlamda bir anda bakın e, geldiği haftada bakın yüzde on beşlikte bir yükseliş yakaladı ama bakın burada iki bin on bir, iki bin yirmi birde daha doğrusu iki bin yirmi birdeki yedi seksen sekizlik zirveyi geçemedi. Yani bu yedi seksen sekizlik zirvenin üzerinde e, bir türlü haftalık olarak kalıcı olamadı. yedi seksen sekiz tabi bölünmüş fiyat, bunu da belirtelim. E, burada yedi seksen sekizlik fiyata göre e, baktığımız zaman bakın yedi seksen sekiz ve yedi yirmi birde güzel bir direnç bölgesi varmış ve bu direnç bölgesine baktığımız zaman yukarıya çıkamamış ve yani buralara, e, buralarda tıkanmış diyebiliriz aslında ve bu bölgelerin ben önemli olduğunu düşünüyorum. E, bu bölgelerin aslında belki de son fırsatlarda olabileceğini düşünüyorum. Bunu söylerken de yatırım tavsiyesi değildir diye de belirtmek istiyorum. Yani bunu bu şekilde söyleyelim. E, burada gerçekten de Gedik Yatırım'da önemli güzel potansiyeller barındırdığını yani şirketin düşünüyorum. Çünkü zaten daha önce de videolarını çekmiştik bu şirketin. Neden barındırdığını da hemen şöyle ee, evet finansallarına bakarak sizlere gösterelim. Öncelikle bakın teknik anlamda gerçekten de güzel yerlerde. Yani yukarıyı kırmaya çalışıyor. Yani kırdı kıracak gibi duruyor. Ee, kırılım gelirse tabii daha rahat, daha güvenli bir alışta olabilir. Bunu da belirtelim. Şimdi baktığımız zaman bakın üçüncü çeyrek finansallarına burada esas faaliyetlerinden diğer giderler isimli kalemde çok ciddi zarar yazdığını gördük şirketin. Ve e, bu e, kaleme de baktığımız zaman bakın on üç yazdığı için hemen burada aratma olarak not on üç olarak yazalım. Not on üçe baktığımız zamansa bakın esas faaliyetlerinden diğer giderlerin e, bütün kalemlerine tek tek baktığımız zaman bakın yıldızlı olarak bakın burada Karşılık giderleri, yani karşılık giderleri de neymiş? Şirketin otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihindeki bu V İ O P'ta yaşanan sıkıntıdan kaynaklı olarak müşterilerinden ödemeler alamamış. E, bundan dolayı da dört yüz yetmiş yedi milyon bu kalemden zarar yazmış. E, yani burada s-, bir takım sıkıntılar yaşamış şirket ve de baktığımız zaman bakın bedellinin izahnamesine baktığımız zaman onaylı izahnamesine, e, halka arzın gerekçesi ve halka arz gelirlerinin kullanım yerlerine, e, baktığımız zaman işte şirketin otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihli yine aynı bu V İ O P olayından bahsediyorlar. Yani burada, e, şirketin V İ O P'ta yaşadığı sıkıntılardan dolayı sözleşmelerden alacağı ödemeyi alamadığından dolayı, e, burada yani bedellideki, bedelliden gelecek paranın buralarda kullanılacağından bahsediyorlar. E, burada Evet, izahnameyi kapatalım. Bunu da kapatalım. Burada bir de yirmi sekiz işte Aralık, buna dikkat etmeniz gerekiyor. yirmi sekiz Aralık'a kadar ya rüçhanı satacaksınız ya da rüçhan kadar da nakit bulundurmanız gerekiyor. Ee, bunu tekrardan söylemiş olalım. Ee, bedelliye katılmak için. Ee, bu kapı haberini de artık kapatabiliriz. Şimdi artık yine tekrardan aynı hesabımıza geri yapalım. Daha önceki videolarda yapmıştık ama ben bu videoda tekrardan bu hesabı yapmak istiyorum. Ve bu bedellinin gelmesiyle birlikte de buradan ekstra paralar da gelecek zaten. Ee, bu gelecek paralarla birlikte de bir de ekstra bakın müşterilerde, müşterilere açmış olduğu davalar var. Buralardan da paraların gelmesiyle birlikte şirketin bu bilançoda özellikle çok yüklü güzel bir bilanço açıklamasını ben bekliyorum şahsen. Şimdi baktığımız zaman Gedik'in e, burada dört yüz yetmiş yedi milyonluk bir alacağı vardı. Burada da e, net kâra baktığımız zaman son çeyrekte eksi iki yüz kırk sekiz milyon yazmıştı. Hemen şöyle kalemimizi kağıdımızı alalım ve hesap kitap yapmaya başlayalım. Şimdi burada Gedik Yatırım'ın e, dört yüz yetmiş yedi milyon alacağı vardı. Hesap makinesini açtığımız zaman dört yüz yetmiş yedi, yani artı dört yüz yetmiş yedi yani olması gerekirken eksi dört yüz yetmiş oldu. Daha doğrusu e, eksi dört yüz yetmiş yedi yazmaması gerekirken eksi dört yüz yetmiş yedi yazdı. Böyle desek daha iyi olacak, daha anlaşılır olacak. dört yüz yetmiş yedi milyon e, aslında gel, gelecek olan para eksi iki yüz kırk sekizde e, yapmış olduğu net kar. E, burada baktığımız zaman olmuş olması gereken aslında iki yüz yirmi dokuz milyonluk bir çeyreklik net kardı. iki yüz yirmi dokuzu şöyle bir kenarıya not edelim. E, iki yüz yirmi dokuzdan da iki bin yirmi birin üçüncü çeyreği kaçmış net kar olarak otuz bir nokta doksan iki. Biz buna düz hesap otuz iki milyon diyelim. Eksi otuz iki dediğimiz zaman bakın burada, e, çeyreklik anlamda yüz doksan yedi milyon net kar yazması gerekiyordu bu şirketin. Ama işte bu yaşanan sıkıntılardan kaynaklı olarak, e, ne yazık ki eksi iki yüz kırk sekiz milyon yazdı. Şimdi yüz doksan yedi milyon yazması gerekiyordu. E, burada pardon yüz doksan yedi milyon değil, yüz doksan yedi milyon artı olması gerekiyordu. Bu yanlış oldu, özür dilerim. iki yüz yirmi dokuz milyon yazması gereken net kar. yüz doksan yedi milyonda aradaki fark. Aradaki farkı da bir önceki yani iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğindeki net kâra ekleyeceğiz. Yani yüz doksan yedi artı üç yüz on üç yaptığımız zaman hemen onu da yapalım şöyle. Artı üç yüz on üç diyelim.
Şimdi bu işlemi yaptığımız zaman bakın yaklaşık olarak burada e, yıllıklandırılmış net karımız bizim beş yüz on milyon e, civarında bir net kar olması gerekiyordu. Yani beş yüz on milyon civarında bir net karda e, bizde ne kadar F K, ne kadar öz sermaye karlılığı yapacak? Hemen bunları da hesaplamak istiyorum. Şu anlık piyasa değeri bakın üç nokta sekiz milyar T L, yani üç bin sekiz yüz bölü diyelim beş yüz on. Şimdi bu işlemi yaptığımız zaman bakın burada bizim F K'mız yedi nokta kırk beş çıkmış oldu. Hemen yedi kırk beşi de buraya bir yere not edelim. Şimdi beş yüz onu bir de şey yapacağız. Öz sermayeyi böleceğiz. Ee, öz sermaye böldüğümüz zamansa burada neyi bulacağız? Yani yıllıklandırılmış net kar bölü öz sermaye yaptığımız zaman, yani altı yüz yetmiş dört yaptığımız zamansa biz burada öz sermaye karlılığını bulmuş olacağız. yetmiş beş nokta altmış altı çıkıyor. yetmiş beş nokta yedi yazalım bir direkt biz bunu düz hesap. Yani burada yetmiş beş nokta yedi bizim öz sermaye karlılığımız yüzdelik olarak, e, F K'mızda yedi nokta kırk beş olarak bulmuş ol-, olduk. Bakın yedi kırk beş küsürlerde bulmuş olduk. Şimdi gelelim bir de sektörel bazlı durumuna bakalım. Şimdi Gedik'e baktığımız zaman, daha doğrusu menkul değerleri, e, sektörüne baktığımız zaman öz sermaye karlılığı ortalaması burada yüzde kırk altı nokta beş olduğunu görebiliyoruz. E, şu an Gedik'in öz sermaye karlılığı kaçtı? yüzde yetmiş beş nokta yedi. Hemen hesap makinemizi tekrardan açalım. E, burada öz sermaye karlılığımız yetmiş beş nokta yedi idi. Bölü diyelim. E, burada, e, sektör ortalaması kırk altı buçuk bölü kırk altı buçuk yapacağız. Hemen kırk altı buçuğu da şöyle yazalım. Bunu yaptığımız zaman bakın yüzde altmış iki küsürlük bir fazlalığı olduğunu görebiliyoruz. Ee, burada F K'mız kaçtı bizim, bakın bulduğumuz F K'mız yedi nokta kırk beş. Onu da şöyle gösterelim tekrardan, bakın yedi kırk beş civarında. Sektör ortalaması kaç? on bir nokta altmış üç. Yani burada bir nokta altmış iki diyelim çarpı on bir nokta altmış üç bölü diyeceğiz yedi nokta kırk beş. Şimdi bu işlemi yaptığımız zamansa bizim, e, aslında sektörel bazında F K'ya göre, yani e, olması gereken F K'ya göre iki buçuk kat ucuz olduğunu görebiliyoruz neredeyse ve bunu da yani iki nokta elli dördü de burada bu, e, buradaki fiyat, yani bu da yedi nokta elli dört çarpı diyelim yedi nokta elli dört yaptığımız zaman bizim aslında on dokuz nokta on altı liralara kadar, yani yaklaşık yirmi lira civarına kadar da bir potansiyeli olduğunu görebiliyoruz Gedik Yatırım Menkul Değerler şirketinin. Ve baktığımız zaman bakın şu anda şirketimize, e, şu anda zirveleri zorladığını görebiliyoruz. E, zirvelerimiz yedi seksen sekiz. Bunun üzerinde haftalık bir kapanış gelmesi halinde de, e, güzel de bir rally de gelebilir. Bu özellikle yeni gelecek bilançoyla ve yirmi sekiz Aralık'tan sonra rüçhan haklarının bitmesiyle birlikte de artık, e, bedelliyle de bir işi kalmayacak şirketin. Şirkete güzel bir nakit akışı girecek. E, bununla birlikte de bir anda güçlü bilançolar gelecek. Bu bilançoyla gelmesiyle birlikte de, e, Gedik Yatırım'da güzel fiyat hareketleri de görmemiz mümkün olabilir. E, şimdi baktığımız zamansa ben şöyle üç elli birden ve yedi seksen sekizden başlayan şöyle trend temelli bir Fibonacci çalışması yaptım. E, ve bu Fibonacci çalışmasına göre de aşağı yukarı bakın Fibonacci bölgelerine baktığımız zaman on dokuz nokta otuz burada gerçekten de tam olarak aradığımız, e, Fibonacci olarak e, seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. on dokuz nokta birdi zaten, on dokuz nokta on altı daha doğrusu. on dokuz on altılık bir hedefimi, hedefimizi bulmuştuk. on dokuz otuz, yirmi doksan altı belki biraz daha yukarı sarkabileceğini düşünüyorum. Yani on dokuz otuz ve yirmi doksan altı açıkçası bizim burada e, orta uzun vadeli diyelim daha doğrusu buna, orta uzun vadeli hedef fiyatımız olmuş oldu e, Gedik Yatırım Menkul Değerler şirketi için. Evet, bunu da böyle işaretleyelim. Evet, orta uzun vadeli hedef fiyatımızı da bu şekilde belirledik. Yani orta uzun vadeli ne, ne kadar olabilir? Bir sene, iki sene belki içinde ben açıkçası buralara gelebileceğini düşünüyorum. Belki daha kısa süre içerisinde de gelebilir, onu da söyleyelim. Ama yani ben bu bölgelerin gelmesi gerektiğini düşünüyorum ve şu anda da baktığımız zaman inanılmaz bir şekilde borsaya da bir ilgi var. Yani borsa ilgi olmasından kaynaklı olarak da aslında aracı kurumlarında e, güzel bir e, sektör olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum. E, Gedik Yatırım işte bu e, krizden dolayı, yaşadığı krizden dolayı ve iki seneden beri zirvesini geçememiş, hatta neredeyse yani üçe gelecek e, bu böyle devam ederse iki pardon iki çok özür dilerim iki sene olacak. Yani iki senesini dolduracak neredeyse, öyle söyleyelim. E, iki seneden beri hala zirvesinin üzerinde haftalık bir kapanışta yapamamış ama zorluyor bakın gördüğünüz gibi. E, bu yeni gelecek bilançolarla birlikte belki bilanço gelmeden bile ben açıkçası buraları zorlayabileceğini ve e, belki kısa vadede bile hiç belli olmaz e, yirmi küsür liralara da gidebileceğini söyleyebiliriz. Tabii bu kısa vade dediğim e, birkaç günden bahsetmiyorum burada. Yani üç beş ay olabilir burada. Onu da söyleyelim. Yani burada kısa vade derken hemen yarınmış gibi anlaşılıyor. Ama böyle anlaşılmasın. Ben o yüzden burada garanti olarak orta uzun vadeli hedef fiyat olarak yazmak istiyorum buraya. Yani on dokuz yirmi lira aralığında bir fiyat hareketi bekliyorum. Gedik Yatırım Menkul Değerler şirketinde yatırım tavsiyesi olmadan. Yani burada sabırlı olanın kazanacağını düşünüyorum. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca kanalımıza ekstra destek olmak içinse bizleri katıl butonuyla destekleyebilirsiniz. Aşağıdaki açıklama kısmından da Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.